Ve okullar açılıyor. Hatta birinci sınıfa başlayacak arkadaşlarımız için açıldı bile. Onlar çoktan ders kitaplarını, kalemlerini, silgilerini aldılar, sıralarına oturdular. Peki siz ne yaptınız?
Arkadaşlar bence tasarruf yapın. Çok defter, kalem, silgi almayın. Bir tane alın yeter. Bir de kalem tıraş yeter.
Sadece defter, kalem, silgi, kalem tıraş alıyorum.
Aslında hiç param yok, harcamayacağım da.
Arkadaşlar bütün her şeyi almayın. Sadece paranızı harcamayın.
Hepimiz renkli renkli kalemleri, defterleri, silgileri seviyoruz. Ama ihtiyacınız kadarını alarak birazcık tasarruf yapmanız da mümkün. Böylece almak istediğiniz başka bir şey için para biriktirebilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar, sadece ihtiyacınız kadarını alırsanız hem çevre kirliliğini önleyerek doğayı korursunuz, hem de belki biriktirdiğiniz parayla ihtiyacı olan başka bir arkadaşınıza yardım edebilirsiniz. Evet, kameralarımızı şimdi de Boğaziçi Kitap Günlerine çeviriyoruz. Bakalım Oğuzhan abiniz neler yapmış?
Boğaziçi Kitap Günleri başladı dedik. 15-21 Eylül tarihleri arasında Harbiye'de bulunan İstanbul Kongre Merkezi'nde ziyaret edebilirsiniz. Burada bir sürü standlar var. Birazdan sizinle standları da bir bir gezeceğiz. Burası benim ilgimi çok çekti çünkü siz de biliyorsunuz ki her hafta cumartesi günleri bir gezi haberi yapıyoruz. İstanbul semtlerini geziyoruz. Burada da İstanbul'un 80 tane semtiyle ilgili 80 tane kitap var ve 80 ayrı yazarın elinden çıkmış bu kitaplar. Kitaplarda da programımızda yer vermeye çalışacağız sizin için. Fuarda ilginç bir de standa denk geldik. Türk Kağıtçılığı. Burada da bir ismimi buldum. Oğuzhan abi merhaba tekrar.
İyi günler, hoş geldiniz.
İlginç bir standınız var. Biraz bahseder misiniz bize?
Efendim, Türkler 2000 seneden beri kağıt yapıyorlar. Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar getirmişler. Günümüzde bu sanat ve zanaatımız kaybolmuş. Biz bunu yeniden canlandırmak istiyoruz. Kağıthane'de kağıtçılığı başlatmayı, Yalova'da Kağıt Müzesi kuruluyor. Artı Milli Eğitim Sistemi'nde hem el işi çocuklara hem endüstriyel sanat meslek okullarında hem de güzel sanat olarak eğitimini verip yurt dışında çoktan oluşmuş kağıt pazarlarında Türk kağıdını yerleştirmeyi umuyoruz.
Okul hazırlıklarınızı tamamladınız mı? Gözde ablanız sizin için fiyat araştırması yaptı ve ayakkabıları inceledi.
Her yıl okul için ayakkabı alır mısın?
Ayakkabı yani her yıl olmasa bile en az 2 yılda bir alınıyor.
Alıyoruz. Tabii ayağım için şey yapmazsa, küçülmezse. Ya ayağıma uymazsa evet. <laughs> Ayağıma uymazsa.
Ayakkabı demişken ayakkabı alırken nelere dikkat ediyorsun?
Rahat olmasına,
Ortopedik olmasına dikkat ediyorum. Ayağımın bir yerini sıkmadığına, bir de beğenip beğenmediğime.
Ayak numarama. Bazen küçük alıyoruz.
Ayakkabı alırken bir kere kaliteli bir şey olması çok önemli. Çünkü aniden, İstanbul'da şimdi havalar çok da belli olmuyor. Aniden bir yağmur yağabiliyor.
Numarasına ve güzel olmasına, istediğim karakterin olmasına.
Çocuklarımın rahatı, ayakkabının kalitesi, arkasından da fiyatı benim için önemli.
Fiyatlar aile için mi daha önemli yoksa sizin için mi?
Aile için. Babam için olabilir, benim için hiçbir şey önemli değil. Sonuçta bu bana yarayacak.
Yani fiyatı tabii ki de önemli de yani çok önemli değil. Öncelikle kalite.
15.90'dan başlıyor. Hani 65 liraya kadar var. O da hani müşterinin tercihine göre diyeyim ben size. Hani tercih edilen modeline göre, hani kalitesine göre değişiyor fiyat.
Acaba alışverişte ipin ucunu fazla mı kaçırıyoruz? Pedagog Güzde Soyak'a tüketimle ilgili sorular sorduk. Cevaplarını sizlerle paylaşacağız. Her istediğimizin olmasına alışmak bize zarar verebilir. İstediğimiz her ayakkabıyı alamayacağımıza alışmaksa bizi olgunlaştıracaktır. Aile bütçesine yardım etmek bizi güçlendirecek ve mutlu edecek.
Sizin için gazete küpürlerini topladık ve ilginizi çekebileceğine inandığımız haberleri de bir araya getirdik ve işte kıpır kıpır küpürler. Evet arkadaşlar, ilk haberimizle başlıyoruz. 2030'da Mars'tayız. NASA uzay yolculuğunda kullanılacak yeni bir dev roket tasarımının ayrıntılarını açıklamaya hazırlanıyor. 2021'de dev roketin uzaya gönderilmesiyle 2030 yıllarında insanoğlunun Mars'a gitme hayalinin gerçekleşmesi bekleniyor. Yeni roket ilk etapta 6 kişi kapasiteli 110 tona kadar ağırlık taşıyabilecek. Ve sonunda itiraf ediyorum, Mars'ta da canlı yayın yapabileceğim artık bundan sonra.
Ve sıradaki haberimiz. Parası olan seneye uzaydaymış arkadaşlar. İngiliz bir iş adamı tarihin ilk ticari uzay yolculuğunu bir yıl içinde yapacağını söyledi. Ana gemiyi bitirdikten sonra füze denemelerinin gayet başarılı geçtiğini söyleyen iş adamı 12 ay içinde uzaya fırlatılmayı bekliyor. Şirket daha önce uzaya gitmek için 430 kişiye bilet satmış. Uzaya gitmek mümkün hale geldikçe kim bilir daha nasıl haberlerle karşılaşacağız. Mesela şehirden uzaklaşmak, yalnız kalmak istiyorum, uzaya gideceğim diyen birini görürseniz sakın şaşırmayın bundan sonra. Ve son haberimize geçiyoruz. Uluslararası astronom ekibi biri dünyanın koşullarına benzer 50'den fazla yeni dış gezegen keşfetti. 50'den fazla dış gezegenin içinde kütlesi yer kürenin 1 ila 10 katı büyüklüğünde olan 16 süper dünya bulunuyor. Gerçekten çok ilginç. Bu süper dünyalardan birinin yıldızının yaşanabilir bölgesinde olmasından dolayı burada sıvı halde suyun varlığının mümkün olabileceği belirtiliyor. Toplamda kaç gezegenimiz oldu şimdi? Evet, sayana kadar yeni gezegenler de bulunur. Biraz karışık bir iş. Ve hafta sonu geldi çattı. Peki hafta sonu neler yapmayı düşünüyorsunuz? Tiyatrodan sinemaya, konserlerden sergilere ne ararsanız etkinlik rehberimizde.
Andrew görevli olduğu hayvanlarla birlikteyken kendini çok daha rahat hisseden bir hayvanat bahçesi görevlisi. İnsanlarla iletişimde çok büyük sıkıntılar yaşayan Andrew bir gün bu duruma bir son vermek ister ve hayvanat bahçesini terk eder. Sonrasında gelişen olaylarla çok heyecanlı bir maceraya dönüşen bu filmi kaçırmayın. Son haftalarda sinemada birçok animasyon filmi vardı. Animasyon filmlerinden hariç bu hafta vizyona giren yepyeni bir film daha var. Çılgın Çocuklar. Her filmde oldukça renkli isimleri bir araya getirmeyi başaran yönetmen Robert Rodriguez, serinin bu dördüncü filminde Jessica Alba'yı da ön plana çıkarmayı başarıyor. Filmde kalabalık bir çocuk kadrosu var. Bu hafta sonu sinemaya uğramayı unutmayın. Beyoğlu Sahaf Festivali yüz binlerce kitapla bizleri kitap dünyasına davet ediyor. Bu yıl 5.si düzenlenen Beyoğlu Sahaf Festivali 18 Eylül'e kadar Tepebaşı TRT binasının önünde olacak. İstanbul Beyoğlu Kitap Fuarı her gün 11-23 saatleri arasında ziyaret edilebilir. İbiş mahallenin güzel kızı Nalan'a aşık ama ne okuma yazması var ne de derdini anlatacak cesareti. Mektup yazmak için Laz Dursun'dan yardım ister. Komik ve maceralı bu tiyatro oyununu bu cumartesi saat 13'te İstanbul Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde izleyebilirsiniz.
Ve şimdi de hızlı bir spor turu atmaya ne dersiniz? Trabzonspor'un Şampiyonlar Ligi'ndeki Inter zaferinin ardından Beşiktaş'ta Avrupa'ya galibiyetle merhaba dedi. UEFA Avrupa Ligi E grubunda Maccabi Tel Aviv'i sahasında ağırlayan siyah beyazlılar rakibini 5-1 yendi.
Ve kuruluştan kurtuluşa bisiklet turu 4. etabını da tamamladı. Turun 4. gününde Karacabey'den Çanakkale'nin Biga ilçesine ulaşan bisikletçiler Bandırma'da doğal yaşam açısından çok önemli bir yere sahip olan Kuş Gölü'nü ziyaret ettiler. İstanbul'da devam eden Dünya Güreş Şampiyonası'nda 4. gün müsabakaları tamamlandı. Şampiyonada bayanlarda 55, 59 ve 63 kilo karşılaşmaları yapıldı. Millilerimiz bu müsabakalarda ne yazık ki başarı sağlayamadı. Bükreş'te devam eden 23 yaş altı ve Gençler Avrupa Halter Şampiyonası'nın 5. gününde 4 sporcumuz podyuma çıktı. Genç bayanlar kategorisi 69 kiloda yarışan Figen Kaya, koparmada gümüş, silkme ve toplamda 2 altın madalyayla Avrupa şampiyonu oldu. Ve internette gezerken bize komik gelen videoları sizin için saklıyoruz biliyorsunuz ve işte karşınızda kısa komik videolarımız.
Bütün gününü televizyon izleyerek geçiren lise öğrencisi ansızın şirin bir köpekçiye dönüştü. Bunun üzerine yetkililere telefon etmek istedi ama kimse ne söylediğini anlayamadı. Televizyonda gördüğü bir filden yardım isteyen köpekçiğin durumu içler acısı. Mama bulamadığı için çalışmak zorunda kalan köpekçik köpek bakıcılığı yapmaya karar vermiş. İyi kalpli ev sahipleri ise köpekçiyi her gün en kaliteli kuru mamalarla besliyormuş.